İlkbaharda belediyemize hem tohum verdik hem de domates fidelerinden verdik. Ve şu anda on çeşit domatesi ürettik.
Biz o yerli tohumlarımızı dağıtırken her yıl verim alacaksınız demiştik. Bir dönem özellikle İsrail'den satın alınan, hala da alınmaya devam edilen bir dönem ürün veren, genetiğiyle oynanmış, Türkiye'nin dışa bağımlılığını artıran ve toplumun sağlığını bozan fide ve tohumlarla Türkiye tanıştı birkaç yıl önce. İnşallah biz bu bundan kurtulmak istiyoruz. Organik tarım konusunda, iyi tarım uygulamaları konusunda çalışmalarımız var.
Biz bu çalışmalarda Tanju Bey'in, Baş, Sayın Başkanımızın desteğiyle ortaya çıkabildik. Yoksa gerçekten de sesimizi hiç duyuramamıştık. Bu konuya ilgi gösterdiğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Ispanakları bu aileler yanaştırmıştı. Bu yedikleri ıspanaklar.
Bir anlamda Ankara ile İstanbul'un arasında otuz beş milyon nüfusun iki saat içinde ulaşabildiği bir noktada dan, e, Türkiye'ye e, tarımsal ürünlerimizi satmak, pazarlamak, e, köylümüzün cebine para girmesini sağlamak, üreticimizin kazanç elde etmesini sağlamaya amaçlıyoruz. E, bugün de yine e, iki yüz yıllık geçmişi olan bir ıspanak dikimi, ekimi gerçekleştireceğiz. Bunun kaynağı da herhalde Kıbrıscık Bölücekaya e, köyü. E, domateslerimizi, e, biberlerimizi mümkün olduğu kadar e, organik, doğal olarak yetiştirmeye amaçlıyoruz.